Sevgili akrepler, hepinize huzurlu, sakin, sabırlı öncelikle bir Aralık ayı diliyorum. Çünkü bu ikisi olursa diğerleri olur zaten. Aşk da olur, bu duygular içerisinde para da olur. Önemli olan öncelikle huzur. Akrepciğim, bir kere şunu söylemem gerekiyor ki dünyayı kurtaran en başarılı burçlardan bir tanesisiniz. Herkes hayran size. Sevgilerimi gönderiyorum. Videoyu da izlemeden önce abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi bu Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Gökyüzünde oldukça hareketli etkiler var. Bir kere yeni ayınız var bu ay. Venüs'ünüz var. Gökyüzünden gelen ilahi yardımlar var. Şimdi 2 Aralık Merkür Oğlak'ta olduğu için Akrepçim, senin burada bir farkındalığın uyanıyor her şeye karşı. İşe karşı, aşka karşı, yani daha böyle üst bilince geçiyorsun. Bilinçaltın kapalıydı uzun zamandır. Yani burada Merkür'ün karşıt burcunda olduğu için etkisiyle beyinde bir aydınlanma, işinde bir aydınlanma, bir önünü görme dönemi geçiriyorsun. Merkür'ün burada tabii güzel etkileri var. Yani 2 ile 23'ü arası hızlı, aynı zamanda da çok yavaş hareket eden gezegenler var. Yani bu senin duygu durumuna nasıl yansıyor? Çok hızlı hareket edebilirsin ama aynı anda yavaşlayabilirsin. Bu dengeyi kurman lazım. Çünkü sen çok dengeyi sevmiyorsun, spontansin, hızlısın, intikamcısın. Bir an hemen olsun bitsine getirmek istiyorsun işleri. Ama Aralık ayında biraz yavaşlaman gerektiğini söylüyor Merkür. Daha berrak kafalarla düşünüp karar alman konusunda seni destekliyor. Ve bu sana nasıl yansıyor? Senin sosyal medyada ya da bir iş yapıyorsan ya da ilişkinde, arkadaş ilişkilerinde ışıl ışıl parıldamanı sağlıyor. Bir dikkat çekiyorsun. Her zaman öylesin ama bu ay yılın da son ayı senden yana en şanslı burçlardan bir tanesisin. İntikamcı huylarını bu ay bir kenara bırakıyorsun. Hiç barışmam dediğin, kesinlikle yüzünü bile görmek istemiyorum dediğin, etrafına bir bak konuşmadığın ya da kinlendiğin birileri varsa bunlarla güzel ilişkilerinde devam etmen konusunda destekliyor. Yani barış var, küskünlük yok bu ayda. Şimdi ayın ortaları gibi Güneş'le Mars da yayda Akrepçim. Şimdi bu seni nasıl etkiliyor? Şimdi daha önce atıyorum bir yatırım yaptın, yanlış oldu, sana hizmet etmedi, seni geri, geri götürdü, psikolojinle oynadı. Onu bir kapattın ama onu tekrar bir aralayıp Yeniden yapılandırma yönünde biraz fırsatlar veriyor sana. Yüksek bir enerji veriyor. Daha bir özgüvenli hareket edebiliyorsun bu anlamda. Gökyüzü sana şu mesajı söylüyor aynı zamanda. Düşünce olarak veya maddi olarak veya ilişki olarak bir kıtlık bilincindesin uzun zamandır. Yani bir olumsuz düşünceler içerisindesin. İşte bu işi yaparsam olmaz. Atıyorum o çocuk bana bakmaz, o kız bana bakmaz. Ya da ne bileyim benim zaten işlerim hep ters gider. Yani hep böyle olumsuz düşünceleri çağırıyorsun. Bu ne demek? Bu kıtlık bilinci demek. Bundan biraz sıyrılmanı sağlıyor gökyüzü, tamam mı? Hayallerine doğru iteleniyorsun. Yani daha önce senin kurduğun hayaller vardı. Olmadı, çöküşe geçtin. Olmayacak zaten dedin. Bir daha istemeyeceğim dedin. Ya da daha önce bunu böyle yapmıştım, olmamıştı. Yine yapmama gerek yok dedin. Hep erteledin hayallerini. O hayallerinin tekrar yukarı çıkmasını sağlıyor burada sana gökyüzü, tamam mı? Ruhun özgür bu ay. Çünkü sen de, yani senin burcunda etkili olan boğada bir Uranüs var hayatım. Yani Uranüs ve Venüs'ün birleşmesiyle Venüs olumsuzlukları gideriyor. Uranüs de senin hayallerinin yukarıya çıkmasını destekliyor. Bu anlamda güzel etkiler burada da var. Ve bu ay özellikle Aralık ayında çevrede bir hayranlık uyandırıyorsun Akrep. Herkes hayran kalıyor sana. Mesela bir ortamda sohbet ediyorsun, sohbetine hayran kalıyorlar. Bir bilgi veriyorsun, bilgine, vizyonuna hayran kalıyorlar. Ya da ne bileyim bir kıyafet alıyorsun, çok yakışıyor, ona hayran kalıyorlar. Yani bir hayranlık enerjisi içerisine giriyorsun Aralık ayında. Merkür retroları var yine bu ayda. Merkür retrolarında gerilemeler var biliyorsun hayatım. Bu gerilemeler aslında kötü gibi görünüyor ama bir yapılandırma içerisine giriyor. O sebepten dolayı yine yeni fırsat demek bu Merkür gerilemesi. İşte eski partnerle aran bozuktu. Hiç yazmaz dedin, yazdı. Hiç aramaz dedin, aradı. Ya da bizim ilişkimiz tamamen bitti. İki dünya bir araya gelse bizim olayımız bitti dedin ama çok şaşkınlık veren bir sürprizle karşılaşıyorsun. Ne bileyim bu işte de olabilir mesela. Hayalinde bir iş var. Bu olmaz dedin. Nasıl olacak dedin. Sana evren nasıl olacağını gösteriyor. Tamam mı? Şimdi bu aynı zamanda Venüs'le Merkür'le güzel enerjilerde oluyorsun. Yeni buluşmalar var, yeni aşklar var, ilişkilerde yapılandırmalar var.
Sen seçilmiyorsun akrep. Genelde seçilmiyorsun. Zaten seçiyorsun. Yine aynı şekilde bu ilişkilerle ilgili durumların seni biraz daha çoklu seçenek hallerine götürüyor. Biraz kafan karışıyor ayın 12'si gibi. Çünkü Mars gezegeni yayda gerilimli bir döneme giriyorsun. Kafanın karışık olduğu bir döneme giriyorsun. Onun dışında maddi gücü simgeliyor Mars. Yani Mars öyle bir şeydir ki seni olumlu yönde de bir takım bir yerlere itebilir. Olumsuz yönde dibe de çöktürebilir. Bu tamamen senin eylemlerinle ilgili olan bir şeydir. Bu eylemler nedir? Sakin olmak, sabırlı olmak, anda kalmak, ağzından çıkacağın her şeye dikkat etmek. Bunlarla beraber yani yavaş düşünüp yavaş eylemlere geçmek. Hızlı düşünüp hızlı eylemlere geçtiğin zaman bu olmayacak. Jüpiter'in seni destekleyeceği varsa da senin eylemlerine göre, emeklerine göre hareket edecek. Jüpiter'in de şöyle bir etkisi vardır hayatım. Seni çok mutlu edebilir bir konuda. Yani seks gibi düşün. Hani tatminkarlığın, zevkin en son noktası nedir? Sekstir, değil mi? Yani o hani seks yaptıktan sonra bir böyle bir bezgin hissedersin, kötü hissedersin. Sonrasında da hücreler yerine gelir. Jüpiter bu etkiyi yaratır. Şaşırtıcıdır. Sana çok büyük sürprizler de getirebilir. Beklediğin sonuçlardan hiç beklemediğin yerin dibini de gösterebilir. Yani büyük şaşırtıcı olaylar 12'si gibi, 13'ü gibi gelebilir hayatına. Burada da biraz yine sakin, sabırlı kalman gerekiyor. Şimdi 14'ü ile 15'inde de yine gökyüzünde çok hareketli enerjiler olduğu için biraz can sıkıntısı baş etmeye çalışabilirsin. Bu can sıkıntısı işte yine ayın 18'i 22 arasında şöyle bir enerjidesin. Geçmiş enerjilerdesin. Geçmişe karşı bir özlem ya da kendi içinde bir muhasebe. Nerede yanlış yaptım? Neden hala durağan bir enerjideyim? Neden hareket edemiyorum? Hayallerim neden olmuyor? Yine böyle bir yine akrep kafasıyla <laughs> kuruntular, bir şeyler falan. Şimdi 23 ile 24'ü arasında da hayatım Merkür Retrosu yaya geçiyor. Bu önemli. İşte bilinçaltı isyanlarda burada. Kendine suçluluk psikolojisi içerisine sokabilirsin bu tarihlerde. Benim yüzümden oldu. Ya bu aşk bittiyse benim yüzümden bitti. İşi batırdıysam ben batı. Yani kendini suçlama enerjilerinde oluyorsun. Bu da geçmişe karşı pişmanlık yaşama dönemindesin. Kendini suçlu hissetme dönemindesin.
Bu da bir gökyüzü etkisidir. Yine iyileştirmeye odaklıdır. Geçicidir. Burada da çok olduğu gibi kabul edip diğer günleri durağanlığın geçmesini beklemekle ilgilidir bu sabırlar hayatım. Şimdi 29 Aralık'ta da şöyle bir etkilerdesin. Artık hani o bir önceki kendini suçlama moduna geçiyordun ya, 29 Aralık'ta sana artık diyor ki gökyüzü, hayır bir dakika dur, her şey seninle ilgili değildi. Senin bazı insanlara karşı bir mesafe koyman gerekiyordu. Sınır koyman gerekiyordu. Ama sen atıyorum Ali'ye sınır koymadın. Ya da bu işte çok fazla fedakarlık yaptın. Kendine sınır koydun ama sınırı koyman gereken sen değildin gibi bir uyanış duygusu. Yani duygusalsın ama farkındalığın o sırada bir yükseliyor. Sadece bazı olumsuz şeylerin sorumluluğunun sen olmadığını anlıyorsun. Yine gökyüzü desteğiyle. 30-31 Aralık senin çok yoğun bir günün. İletişimler açısından çok yoğun bir günün. Yani işte hep aranan kişi sensin 30'la 31'de. Yani böyle birisi seni görüyor, eğer bir ilişkin yoksa beğeniyor, peşinden koşuyor. İşte güzel etkiler, iltifatlar aldığın, kendini çok özgüvenli hissettiğin, değerli hissettiğin ayın son gününde öyle bir enerjiye giriyorsun Akrepçim. Senin zaten doğanda da bu var. Karizmatiksindir, gizemlisindir, seksisindir, cazibelisindir. Sizi seviyorum, başarılı buluyorum, kahraman buluyorum. Örnek alınması gereken burçlardan bir tanesin. Sevgiler diliyorum. 2024'te çok güzel etkilerin var. Görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum Akrepçiğim.